Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Son 3 saniye, 2, 1. 48 kişilik bu arada. Allah Allah Allah. Öleceğim.
Pantolon buldum. Herkes bir dalıyor bana.
Neredesin?
Neredesin?
Sen?
Senin ismin neydi?
Be Pranfik falan falan işte.
Neredesin sen? Çıktın mı ortadan?
Aşağı indim. Aa, çıktım ortadan.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Adam vuruyor ya, öleceğim. Ortaya gel şimdi, bir dakika dur bir.
Ortadayım ben zaten.
Geldim bak.
Ben de ortadayım. Dur.
Kimsin sen?
Taş. Sen ortada mısın?
Evet.
Gördüm gördüm, tamam. Gel.
Hadi gel. Yürü.
Kaç. Kaç. Adamda kılıç var. Aşağı yardır.
48 kişilik şey. Maplarda değişik oluyor ama.
Çok kötü. Çok kötü. Gel.
Garip.
Taş kılıç, tahta kılıç. Iron sword yapabiliyorum.
At.
Al. Bunu da al.
Eyvallah bro.
Gel. Miselyum var burada. Miselyum muydu? Aha, chest. Neyin eksik senin? Yok eksik. Gizli chest vardı burada bence, ara.
Bence de vardır.
Labirent buldum.
Ben oraya girdim yandaki. Ha, bu chest buldum, tamam. Oha, lavlara bak. Kesin iyi bir chest var burada. Taş kılıç, tahta kılıç, çiğ tavuk falan filan.
Burayı boşaltmışlar. Gel. Benim hiç yemeğim yok, senin var mı?
Var var.
Versene. Stick var mı?
Var.
Versene. Ortaya gidelim.
Al.
Gel ortaya gidelim.
Tamam. Buradan tehlikeli ama yine de gidelim.
Yok, gitme gitme.
Gel gel.
Gitmeyelim. Oraya ortaya çıkmıyor. Oradan ortaya çıkmak eziyet, gel. Ben denedim.
Tamam.
Gel yukarı gel. Ölme sakın. Hemen buradan çıkalım ortaya.
Buradan gidelim. Buradan mı gelmiştik?
Aha. Yukarı çıkacağız şimdi. Bu taş var burada bir tane. Dur bakayım. Etrafında bir şey olabilir. Yok, gel.
Ha, domuz pirzolası buldum.
Chest buldum. Açılmıyor. Açılmıyor.
Açıldı.
Ben açamadım.
Niye?
Bilmiyorum. Bug oldu herhalde. Gel. Yukarı çıkalım.
Tamam.
Gel spawn'a gidelim.
Yürü. Nereden gitmiştik ben anlamadım ya. Ha, burada bir adam var, gel.
Yukarı. Geldim. Neredesin?
Şu tepeden aşağı in.
Benim oyunum kapandı.
Allah.
La.
Hı, tamam gel.
Benim oyunum kapandı.
Nasıl ya? Yürüyorsun ama.
Crash verdi.
Neyse.
Giriyorum bekle.
Tamam. Buradaki adamı da alacağım ben. Tahta kılıç mı iyi? Taş balta mı?
Bilmiyorum.
Aynı bence.
Tahta kılıç, taş balta. Öyle mi?
Hı, evet.
Aynen.
Ejderha buldum. Ejderha. Adam bulsak iyi olur ya.
Neredesin?
Girdin mi?
Giriyorum.
Dur.
Kaçıncı server kaç?
Oha. Çok açım ya. Şey 93. Adam buldum. Allah gel buraya.
Ne oldu?
Düzelsene mikrofonu.
Efendim?
Ah.
Cızırtı mı yapıyor?
Evet gitti şimdi.
Ne oldu?
Oltayla vuruyorum adamı. Taş kılıcı var. Öldürdüm. Oo. <laughs> Buldun mu beni?
Daha giremedim. Crash veriyor.
Boş. Bu mapı sevmedim ben ya.
Ben de çok kötü.
Bir adam buldum, gizlice yaklaş. Ah, burada. Nerede?
Girdim.
93. Tüm chestler boş ya, anlamadım.
Spawn'a gelen herkes yanıyor. 90
3.
1 2 3
Allah Allah, hiç adam bulamadım. Bulsam.
14 kişi kalmış.
Evet. 13.
Neredesin tam olarak?
Büyük ejderha var ya. Mor. Bir adam geliyor Allah. Kaçsam mı acaba? Öldürsem mi? Öldüreyim mi? Yani dalayım mı? Dal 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 dal.
Senin adın neydi? Fan Franklin falan.
Dal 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 dal.
Zıplayarak vur.
Öldüm. Ben adamı öldürdüm, o da beni öldürdü ya aynı anda.
Ya. Kapattın mı videoyu?
Şimdi kapatıyorum.
<laughs>